Küçük koyun. Rahat mı böyle? Ha? Güzel uyuyor musun? Ayaklarını da uzatmışsın. Oh, keyifler yerinde herhalde. Efe, çok büyüdün oğlum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak Aydın. Yine ahırdayım. Gece 3.30. Felaket bir lodos var. Doğuracak koyunumuzu yine kontrole geldim. Dur, sakin ol. Bakalım bir şey var mı? Dur kızım, dur. Bir bakalım şöyle. Bir şey yok. Vallahi doğuramadı gitti. Sağlıklı olsun da. Ben bir hafta daha böyle gece kalırım. Sorun yok. Evet, pazartesi günü yağmur var. Kuvvetli. Perşembe'de kar gelecekmiş artık. Kar vakti geldi. Kış yaklaşıyor. Yarın ot kıyacağız. Ben yatıyorum artık. Kız. Ben yatınca doğurma ha. Bak arkadan arkadan bakıyor bir de. Hadi yat. Daha fazla rahatsız etmeden ışıkları da kapatalım. Evimize gidelim. Ne veriyorsun anne?
Burak, birer tas şey veriyorum. Buğday, mısır, ondan sonra arpa.
Kış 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 kış. Kış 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 kış.
Burada da karıştırıyorum. Az sonra vereceğim işte. Hadi. Şuradan vereceğim şimdi. Gürbüz gelme. Arkandan gelme, döverim seni. Dur. Dur. Dur, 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 dur. Kık. Kık, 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 kık. Yumurta yapıyorsunuz değil mi?
İngiliz orada. İftarda yani.
Oradan kaymıyor ya. Bak şurada mısırlar falan kalmış hep.
Kayar.
Hah, hadi. Hadi yiyin bakalım. 3 taneniz yapın siz yumurta.
Hayvana gideceğim arkadaşlar.
Başka yapmayın.
Ot kıyacaktım normalde de. <coughs> Komşunun bahçesine doğru kurtlar gelmiş gece.
Gürbüz hadi gir ye.
Orman kenarında doğru otlatıyorsa sıkıntı olur. Akşam falan. O yüzden direkt hayvana gideceğim bugün.
Sopayı yedikten sonra giremez oldun değil mi?
Zemheri zamanı, tam Aralık ayı. Bu zamanlar gelir derler zaten. Eskiler hep. Hayvana gidelim bakalım. Ne oldu kızım? Ha? Niye kalktın? Niye koştun? Aman kuzum. Aman kuzum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Babamı eve gönderdim. Komşunun şeyine gelmiş, evine, arazisine. Kapıyı kıramamışlar. Tırmalamışlar. Çengel varmış. Çengeli açamamışlar. Onların köpekleri de sununca kaçmışlar. Komşu da koyununu satmış. Aslında büyükbaş yapıyorlar. 10-15 tane büyükbaş inekleri var, simental. Onun yanına 10 tane falan koyun almışlardı öylesine. Onları satmışlar kurda yedireceğiz diye. Babam gitti, 5:30 gibi gelecek. Beraber götüreceğiz eve. Ben de şimdi geldim. <clears throat> Orman tarafı falan sakat oluyor bizim. Buranın ardı aşağısında merkeze inerken falan bir iki sefer denk geldik biz. Kurt gördük babamla yolda. Ama villaların falan içinde de köpekler olduğu için burası biraz daha güvenli oluyor. Havada sıcak bugün. Yine lodos esiyor. Yani Aralık demezsiniz. Aralığın ortası şu anda. 12 Aralık mı 14 Aralık mı artık <laughs> tarihleri de karıştırıyoruz burada. Yani Mart Nisan gibi sıcak var. Ama inecekmiş. Ot kıyacaktım ben normalde, kıyamadım. Ot kıymamız lazım. Yani demir ahurumuz olmadığı için yemlik yani. Kıyıp kıyıp vermek zorunda kalıyoruz. Ağzıyla çektiği zaman büyük bir parçayı alıyor, yere boşaltıyor. Ziyan oluyor otlarımız. Artık yarın biraz hani yağmur falan yağmazsa yarın yağacak diyordu meteoroloji ama yarın kıyacağım. Da bugün kurt haberini alınca biraz tabi insan tedirgin oluyor. Sopa yerine de balta aldım yanıma. El baltamı. Babama da geçen gün köpekler sunmuş. Dedim onu eve göndereyim. Te neredeki köyden adam buralara koyun otlatmaya geliyor kaç kilometre. Ben de o işi anlamıyorum. Yani burada ot varsa orada da vardır. Sonuçta aynı büyüklükte köyler. Hayvan sayısı da hemen hemen aynıdır yani. 5 tane köpeği var. Yani bir tanesi Bulut'un 2 katı. Erkek köpekleri var kangal. Onlar sarınca babam da ister istemez tansiyonu da var. Birkaç gün tansiyonu yükseldi. <clears throat> Ya bir şey yapamazlar da insan yine de tedirgin oluyor. O yüzden ben geldim. Bulut'a da sarmış köpekler. Bulut bayağı bir boğuşmuş o gün. Babam kovalamış işte köpekleri. Bulut da koyunu alıp çayıra götürmüş. Koyunları kaçırmış. Koyunlara da sarmaya başlamış köpekler. Bu sefer Bulut gidince babama sarmaya başlamışlar. Babam da 5 dakika falan uğraşmış köpeklerle. Ben birkaç sefer gördüm o köpekleri de bayağı büyük yani. <laughs> İnsan tırsıyor köpeklerde. Bize de lazım aslında erkek köpek. Sadece dişi olmuyor. Bir tane Bulut var. Bir de sırtlanımız var, hani komşunun köpeği. Daha önce zaten göstermiştim, şurada yatıyor da. Tabii güçleri yetmiyor. <clears throat> Bulut daha küçük çünkü. 1,5 yaşında. Henüz büyümedi. Ama yavaş yavaş o da öğrenecek. Büyüdükçe de Yaptığı da doğru bir şey zaten. Yani koyunlara sardı. Sarmış köpekler. O da koyunları başka tarafa kaçırmış. Yani çayıra doğru kaçırmış. Başlarında beklemiş. Aferin bulutumuza. Sırtlan da burada. Niye korkuyor? Gel buraya. Niye korkuyorsun sen ya? Çok korkuyor arkadaşlar bu. Yani seviyoruz falan, alışamadı da. Bizim de değil. Ne var? Şımar yönüme. Şımar yönüme dön ya. Aslanım benim. Aslanım benim. Çok mu seviyorum öyle sevinç? Ha? Böyle boyun altı en sevdikleri yerler. Hemen kafayı kaldırırlar böyle. Bulut görmesin de. Problem çıkarır sonra. Kavga ediyor, kıskanıyor. Bulut! Gel, gel. Bulut! Gel kızım. Gel. Bulut. Kıs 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 kıs. Gel. Koyun nerede? Gel. Koyun bu tarafta kızım. Niye orada yatıyorsun? Gel. Gelsene. Bulut. Koyun nerede? Bulut. Anlamadı hala. Bulut. Gel. Buraya gel. Kameraya bakıyor herhalde. Geliyor. Bulut da yapılı. İyice yapılandı. 50 kilo falan var herhalde şu anda. En son ta kaç ay önce ölçtük. 42 kilo geliyordu veterinerde. Şu an rahat 50 geliyordur. <clears throat> Çok da beslememek gerekiyormuş aslında, böyle hani yağlı falan olmaması için. Koşmada falan sıkıntı olmasın diye. Tam böyle ne zayıf ne şişman. O ayarı tutturmak gerekiyor koyunlardaki gibi. Koyunlarda da özellikle doğumdan önce Şu kemikler gözükmesi gerekiyor. Bunda olduğu gibi. Mesela bu koyun acayip şişko duruyor ama içinde muhtemelen büyük kuzu var ve ikiz. O yüzden öyle. Yoksa kilolu olsa şuralar gözükmez. Bu tam şeyi var bunların. Kondisyon puanları 1'den 5'e kadar 3 olması gerekiyor. Bu 3 şu anda. O kemikler gözükünce 3. Bir tane koyunumuzu biz öyle kaybettik çünkü. Doğum esnasında artık veteriner mi hırpaladı çok fazla. Onu bilemeyeceğim ama o zaman tabii benim arkadaşımla çalışmıyorduk. Başka veterinerle çalışıyorduk. Ya hayvana da fazla bakmamıştık öyle. Hani arpa falan verirsiniz kilo alır. Öyle bir şey de yapmadık. Kendiliğinden doğal olarak alan bir hayvandı kiloyu. O yüzden ben de biraz hani çok şişman değil bu hayvan ama insan yine de tedirgin oluyor. Geceleri sürekli kontrole gidiyorum. İşler de aksadı işte. Normalde şey yapmam lazım. Ot kıymam lazım. Öyle kurt haberleri gelince de ot kıyamadık. Buraya geldim. Hayvanın başına. Babam da hem biraz dinlenmiş olur. Bulut buraya gel. Ormana girecekler, gel. Gel kızım. Gel. Buraya gel. Babam buraya sok diyordu. Hayvanlar da oraya gidiyor. Çok sarmaşık varmış burada. Bulut! Köpekler ciyakladı, ona koştular. Bağırayım Bulut'a ya. Bulut! Bulut! Koyun nerede? Bulut! Gel! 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 Bulut!
Gel, gel. Koyun nerede? Bulut! Gel, gel, gel. Koyun burada, gel kızım. Geliyorlar. Gel, gel. Gel kızım, gel. Sırtlan. Sırtlan. Gel. Koyun burada kızım. Koyuna, koyuna, koyuna. Yerde de hala pelit var herhalde. Sürekli pelite geliyorlar da. Çok tutmak istemiyorum artık. Şarolelin falan da karnı inmeye başladı. Yağlandırır. Keçiler de en güzel burada otluyorlar ormana. Yani girmekle girmemek arasında ormana çelişkide kalıyoruz. Çok fazla kalmamıştır ama ya. Bir bakalım. Şurada bir tane var. Şu tohumlanmaya bile başlamış pelitler. Çürük mü? Değil, bayağı da taze. Ben bunları bu zamana kadar çürür diyordum ama çürümüyorlar. Bakın nasıl yiyorlar. Bu çam ağaçlarının uçlarını yiyorlar sadece. Açık yeşil taraflarını. Öbür tarafları yemiyorlar. Şarolün de karın inmeye başladı. Meme geliyor. İki tane şarolemiz var. Tam hatırlayamıyorum ama bu Efe'nin annesi değildir. Paşa'nın annesidir. Paşa'yı satmıştık. Damızlık. 2500 liraya satmıştık o zaman. O da 5,5 kilo civarı falan doğmuştu.
Efe de satılık şu anda. Neredesin Efe? Dur bakalım. Şurada. İledefrance Şarole melezi. Oğlum. Maşallah. O taraftaydık arkadaşlar. Şimdi bulut avlamaya başladı. Koyun buraya doğru geldi. Ormana doğru avlıyorlar. Gel, gel. Gel, koyuna gel, gel. Koyuna yanaş, gel.
Koyuna, koyuna. Gel. Sırtlan. Şurada da romorklar var. Geçen kaşınırken romork devrilmiş. Babam da korkmuş, yarı aklı gitmiş valla. Ben de oraya yanaştırmamaya çalışıyorum. Çok fazla gidemedim ormana. Tekrar kaldırmışlar romu. Tamam kızım, tamam, gel. Gel. Koyun korktu. Bulutlara bakıyor. Tam ormanın köşesine avlıyorlar. Sırtlan orada şimdi. Hala avlıyor. Yani bunu böyle yapmışlar. Bu çok sakat. Taşın üzerine koymuş. Bizim koyunlar zaten 70-80 kilo. İkisi üçü girdiği zaman altına bunu oynatıyorlar. Ha, böyle bir sistem yok yani. Baksana alttan kalkmış bile şu romorkun ağırlığına. Koyunlar da sürekli buraya gelmeye çalışıyorlar. Kaşınma ihtiyacı duyuyor tabii hayvanlarda. Bulut yine gidiyor. Bizim balyaları aldığımız Mehmet amcanın arazisi, su çıkartıyorlar. Babam geldi şimdi. Koyun da o kaçtığı yere doğru gitmeye başladı.
Evet, bir günü daha bitiriyoruz bugün. 15-20 dakika sonra gideriz eve hava kararmaya başlayınca. Kız selam ver. Bulut oynamaya gidiyor. Havladı havladı. Susmadı. <clears throat> Bir rahat vermiyor şu hayvana ya. Bak yine yatırdı. Kız o senin sikletin değil. Bulut gel benimle oyna gel. Bulut. Ruh. Ruh. Gel benimle oyna gel. Gel beni devirebilecek mi? Şşt. Gel bakayım gel. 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 Ha? Ha? Gel. Isır bakayım. Isır. Isır ısırabileceğim mi? Ha? Devireyim mi seni? Gel beni devir gel. Gel o senden küçük gel. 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 Gel beni devir gel. Gel ben seni devireyim. Tut. Tut kızım. Tut. Salla. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir günü daha bitiriyoruz arkadaşlar. Koyun da Allah ormanın kenarına gidiyor Allah. Gece oldu artık gece. Gece şunlara söyle artık gece oldu da. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeye devam edin. Herkese iyi akşamlar.